İyi çalışacağız. Seneye böyle madalya takacağım ben sana.
Rakip olabilir miyiz seninle? Bakayım ben. Cumhurbaşkanı nasıl tutuyor raketi? Böyle mi? Hadi. Raket delik herhalde ya. Acımayacağım diye. Şu anda Bursa'nın en büyük spor kompleksi Naim Süleymanoğlu Spor Tesislerimizdeyiz. iki bin yirmi yılından itibaren verdiğimiz çalışmalar artık meyvelerini vermeye başladı. Geçtiğimiz hafta Bursa'da özel gereksinimli bireyler arasında bir masa tenisi turnuvası düzenlendi. Burada da üç kardeşimiz ödüle layık görüldü. Seyit kardeşimiz birincilikle altın madalyaya, yine Elif ve Sudenur kardeşlerimiz de ikinciliğe layık görülerek gümüş madalyayla ödüllendirildi. Bu bizim yaptığımız çalışmaların ne kadar doğru olduğunu, doğru işler yaptığımızı gösteren e, önemli bir netice. İnşallah Naim Süleymanoğlu spor tesislerimizde daha nice özel sporcular yetiştirecek ve sosyal yaşama katkı sağlamaya devam ettireceğiz.